Bundan kötüsü olacaksa hepimiz kendimizi öldüreceğiz. İntihar edeceğiz hepimiz.
Seçimden önce her şeyi yaparlar yaparlar. Her şeyi aşağı çekerler. Seçimden sonra bir kaktırlar millete. Biz alışırız zaten.
Kötü.
Neden?
Bilmiyorum.
Berbat.
Berbat. Çok zor bir ekonomi bekliyorum. Hepimizi de öyle bekliyor.
Berbat.
Berbat.
Neye,
Her şeye zam gelecek, onu biliyorum. Yani yüz yüz zam gelecek eminim.
neye dayanarak söylüyorsun? Sinyaller var mı?
Her şey sinyal zaten belli değil mi?
Mesela altın bir üç bin beş yüz lira olur. Dolar da bir elliye çıkar muhtemelen. Öyle kötüdür yani. Zaten kötü, daha kötü olur.
Çok zor bir hayat bekliyor.
Hazır mısınız o zor hayata?
Yo, hazır değiliz. Nasıl hazırlanalım bu şeyde? Mümkün değil, hazır değiliz yani. Şöyle aslında şu şekilde geleceğini bekliyoruz. Ama yaşamak için hazır değiliz. Gelecek bir Nisan'da başlayacak artık. Hayatımız alt üst olacak.
Kötü bir ekonomi bekliyor.
Peki siz hazır mısınız bu kötü ekonomiyi yaşamaya?
Ne yapalım, mecburuz.
Ben Türk halkının gayreti ve çabasıyla güzel günler göreceğimize inanıyorum her zaman. Bunun siyasi iktidardan bağımsız olduğunu düşünüyorum.
Halkımızın gayretiyle olacak.
Evet.
Halkımız nasıl gayret edecek?
Daha çok çabalayarak, daha çok üreterek, daha çok ekonomiye katma değer sağlayarak güçlenecek ve büyüyecek. Bunu zaten yapıyoruz, gerçekleştiriyoruz. Tabii uluslararası ekonominin zorluklarına da göğüs geriyoruz. Para değerimiz düşüyor, moralimiz bozuluyor. Ama ekonomik anlamda üretkenliğimiz artıyor ve gitgide de ekonomik olarak güçlendiğimizi düşünüyorum.
Ekonomik olarak güçleniyorsunuz, cebinizde güçleniyor mu ürettikçe?
Yok, çalışan olarak bana çok yansımıyor çünkü genelde bu ülkede vergi orta direkten alınıyor. Ama yine de ülke olarak diğer ülkeler içerisinde daha iyi bir konuma zamanla geldiğimizi düşünüyorum.
Seçimlerden sonra hiç iyi bir ekonomi beklemiyoruz. Malum bildiğiniz gibi.
Neden kötü sinyaller mi alıyorsunuz?
Çünkü e, ekim yok, dikim yok. Yani üretim yok Türkiye'de. Üretim olmayınca ilerleme olur mu? Olmaz.
Hükümet değişmediği sürece hiçbir şekilde hiçbir şey değişmeyecek. Daha beter günler bizi bekliyor.
Ben de çok kötü duruma gidiyoruz. Türkiye bataklığa gidiyor.
İç açıcı sinyaller almıyorum. İnsanları dinliyorum. İşte biraz ekonomi haberleri okuyorum ama çok iç açıcı şeyler söylenmiyor maalesef. Şu anda da gerçi çok iç açıcı değil durum. Öyle.
Zor durumdayız ve daha da zorlaşacağını düşünüyorum.
Ben düzeleceğini düşünmüyorum ya.
Neden?
Ya benim beklentim önceki seçimlerde, o beklentime de olmadı. O yüzden düzeleceğini düşünmüyorum ben o kadar.
İki yıllık süreçte bozulan bir şey olmadığı için çok çabuk toplanabileceğini düşünmüyorum ben de. Bu şekilde.
Ekonomiyle ilgili soru sordu size.
Ben Türkiye İşçi Partisi'nden.
AK Parti gitmeli dediniz.
He, tabii tabii.
Tamam, C H P gelince ekonomi iyi mi olacak?
E, tabii iyi olur. Niye olmasın ki tabii?
Hanımefendinin seksen
Bir dene bakalım.
yirmi sene birini denersen, beyefendi yirmi sene birini denersen,
yıl neden olmadı? seksen yıldır neden olmadı?
Ya seksen yedi iktidarda mıdır?
Neden ol- oldu?
İktidarda mıdır? Hayır, nerede iktidarda?
Hiç mi olmadı iktidar?
Bir C H P var ya, C H P şey, e, Ecevit geldi. Ecevit
Şu anda siz
Buran bir dakika bir dakika.
var ya iki ay, iki ay.
Bir dakika ben size cevap vereceğim.
siz şu anda C H P partisi.
Bir dakika ben, hayır bir dakika ben size, bak ben C H P'li değilim.
Buyurun. Buyurun.
Atatürk geldi. Bir dakika konuşurum.
Buyurun.
Ee, şey var ya bak
Ne sandık ne yapmış?
Evet.
Kılıç.
bak bak var ya şey burası, bir dakika hayır bir dakika.
Şimdi C H P'den ümit bekliyor. C H P C H P'likten çıkmış. C H P öyle bir parti kalmamış.
Ya Kılıçdaroğlu var ya on üç tane iktidarda Kılıçdaroğlu'nun mal varlığı var mı?
Bir dakika bir dakika.
Altını oku biliyor musun ne kadar mal varlığı var?
C H P'nin C H P'liği kalmadı ki.
Sen be, sen belli sen belli ki
Yok mu? Tamam.
Kalmadı.
sen belli ki AK bak şimdi şeker fabrikalarını kim kurdu?
Ben AK Partili değilim. Hayır değil, ben parti falan hiçbir şey tutmuyorum.
Bu kadar fabrikaları Atatürk kurmadı mı?
Ben hiçbir parti tutmuyorum.
Yok, bu At bu Atatürk kurmadı mı?
Peki Atatürk, Allah razı olsun ondan.
Atatürk kurdu. Gelenler ne yaptı? Sattı yedi.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ondan sonra Atatürk'ün kurmuş olduğu fabrikalardan sonra hiçbir şekilde C H P hiçbir tane fabrika kurmuş mu?
C H P'nin ellilerden sonra hiç iktidara gelmedi ki.
Allah razı olsun Atatürk'ümüzden ki fabrikaları kurmuş, fabrikaları açmış.
Hayır ki hiç iktidara gelmedi ki.
Hiç mi gelmedi?
İkti Hayır gelmedi. Bir şeyle geldi.
Siz kaç yaşındasınız?
Ben altmış sekiz yaşındayım.
E çok iyi bilmeniz lazım.
Sen benim çocuğumun yaşındasın.
Çok iyi bilmeniz lazım.
Ha, biliyorum. Çok iyi biliyorum ben.
C H P'nin iktidar olduğu dönem hiç mi olmadı?
Ben C H P'yi övmüyorum. Ben C H P'yi övmüyorum.
E ben de onu söyledim. Hiçbir şey ekonomiyi düzeltemez.
Hayır hayır. Hayır ben...
Hiçbir parti ekonomiyi düzeltemez. Bu kadar basit.
Ama biz halk olarak böyle e, tepkisiz kalırsak, sesimizi çıkarmasak, hani diyorlar ya, sen eşek olursan sana binenler çok olur.
Evet.
Bize de binenler çok olur. Biz sessiz kalırsak bize de binenler çok olur. Hiçbir milletvekili, hiçbir bakan, hiçbir kimse şey Türkiye için demiyor ben geleyim ülkemi kurtarayım, böyle yapayım, şöyle yapayım.
Haklısınız. Ben de aynı şeyi söyledim az önceki abiye.
Herkes koltuk için geliyor.
Ben aynı şeyi söyledim işte.
Kendini zengin etmek için geliyor.
C H P aslında C H P'si AK Partisi yok işte.
Ama tepkimizi göstermeliyiz.
Ya ben altı yüz elli yedi diyeyim, bunlara hiç şey yapmayayım, girmeyeyim.